Ee, Ankara'nın gündeminde ne var ne yok senden dinleyelim.
Evet, Ankara'nın gündeminde Emre Hoca'nın da bahsettiği, aslında sizin de son dönemde bahsettiğiniz bu Odalar Birliği'nde Cevdet Yılmaz'ın aslında Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz'ın O V P mesaisi sürüyor.
Hı hı.
Daha önceki yıllarda da benzer ya da daha doğrusu geçen yılda benzer şekilde O V P çalışmaları yapılmıştı. Ama o gün hemen hemen her gün bir sivil toplum örgütüyle görüşülür ve bu da basına duyurulurdu. Hemen ardından da çok detaylı açıklamalar yapıldı. Bu sefer biraz daha farklı bir politika izleniyor özellikle bu O V P mesaisinde. Çok fazla dışarıya bilgi sızdırılmıyor. Çok bazı görüşmeler hiç duyurulusu bile yapılmıyor. Ama dünkü toplantı gerçekten bu maraton diye tabir ediyorsak bu O V P ile ilgili şeyler gerçekten maratonun da en şey kısmı oldu. En zorlu kısmı oldu. Çünkü yedi saat sürdü. Cevdet Yılmaz, yani daha önceki dönemde biz de biliyoruz, yani Ankara'da bizim de röportaj yaptığımız dönemde o yedi saatlik zaman diliminde bir röportaj araya üç tane de sivil toplum örgütü sıkıştırmıştı. Ki onlar da önemsiz sivil toplum örgütleri değildi. Yani bir tanesi tarım kesimi, bir tanesi de esnaf kesiminin temsilcileriydi. Nihayetinde geldiğimizde Odalar Birliği ile de bunu konuştular. Yine tabii ki sadece bu O V P, O V P'ye yönelik hedefler değil. Burada reel sektör temsilcileri son dönemde yaşadıkları finansmana erişim sıkıntısı başta olmak üzere enflasyon düzeltmesiyle ilgili taleplerini de dile getirdiler. Onların hepsini not aldı Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz. Hani çözüm noktasında ise çok fazla renk vermediğini öğrendik. Yani sadece not almakla yetindiğini, görüşlerini paylaştığını ama çok da fazla bir böyle kendisini bağlayıcı bir söz vermediğini öğrendik. Sanki burada bir şey gibi izleniyor. Belki bunu söylemek için erken ama yani Cevdet Yılmaz ile Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bir biraz bu ekonomi politikalarına veya programa yönelik biraz daha iyi polis, kötü polis e, misyonu üstlenmiş e, gibiler. E, yani adeta tabiri caizse bu toplumun gazını veya bu e, programdan olumsuz etkilenenlerin gazını e, Cevdet Yılmaz, yani Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz e, alırken e, bu sert politikaları da Hazine ve Maliye e, Bakanlığı uyguluyor. Zaten onun o yönü bilinen bir şey. Bir de bugün bu Ankara Günlüğü'ne de yazdık. Bizim programın ekonomi masasında sıkı takipçilerinden bir izleyicimiz, aynı zamanda gazetemizin okurlarından birisi.
E, o bizim geçen hafta, geçen gün yaptığımız enflasyon düzeltmesiyle ilgili yayından sonra bana ulaştı. E, mesajlaştık, sohbet ettik. E, orada söylediği konu şu. E, önceden işte biz hükümeti ya da ekonomi yönetimini eleştirirken işte oyun sırasında kural değiştirilmesinden bahsederdik. Buna çok eleştiride bulunurduk. Ama şimdi bu enflasyon düzeltmesinde oyun bittikten sonra kural değişiyor. Sıkıntı burada dedi ki nitekim bir güneş enerjisi sistemine yatırım yapmış ve dolar cinsinden kredi kullanmış. Bu kullandığım kredi daha yatırıma başlamadan, yani daha doğrusu üretime başlamadan doğrudan harcamaya gitti ve bu kullandığım kredi benim bilançomda vergi olarak enflasyon düzeltmesinde yansıdı diyor. Yani bana durup dururken vergi çıktı ki ben hiç daha yatırımdan hiçbir şekilde sonuç almamışım diyor. Ve burada bir pişmanlığını daha dile getiriyor. Eğer bunun olacağını bilseydim ya hiç yatırım yapmazdım ya da dış kaynak kullanarak yatırım yapmazdım. Gerekiyorsa evimi satar ona göre e, bu yatırım projesini hayata geçirirdim. Dolayısıyla ben ve benim gibi birçok e, sıkıntılı işletme var diyor yatırımcı yönüyle. E, Emre Hoca da e, bahsetti bu işte olmayan şirketler ya da işte fatura kesmeyen şirketler kimmiş diye. E, gayri faal olan, hani bunların bir kısmı naylon fatura düzenlemek amacıyla, ya da gerçi onlar da naylon fatura kesmedikleri sonucu ortaya çıkıyor da e, ama işte bir süredir işleri durgunlaşmış e, veya işte daha önceden kamuyla iş yapıyordu, şimdi iş yapmayan, e, bunlarla da ilgili birçok şirket de e, var. E, onu da biliyoruz. Yani bunların tamamı sadece naylon fatura şirketleri değil, bir dönem çalışmış ya da işte son dönemde iş alamamış veya konjonktür gereği iş üstlenememiş olan bir takım ya da şu anda tabiri caizse tabela şirketi olarak nitelendirebileceğimiz şirketler var. Hayatiyetlerine devam ediyor. Ama Türkiye'de mevzuat bu şirket tasfiyesini de çok biraz da bundan imtina eden şirketler de var.
Bir de e, hakikaten oyun bittikten sonra demiş kural değişiyor. Hani hep oyun devam.
Bu da ilginç bir tabir değil mi?
Evet, oyun <laughs> bu artık oyun bittikten sonra ya dur o penaltı değildi, biz o penaltıyı iptal ediyoruz filan gibi bir durum olmuş. Hakikaten ilginç bir örnek. İyi ki taşımışsın bunu e, Ankara gün, günlüğüne. Ben şu enflasyon muhasebesiyle ilgili gelişme var mı? Dün mutlaka e, T O B'da bu konu dile getirilmiştir.
Konuşulmuştu. Ha öyle yazıyor. Öyle söylüyor Sayın Hisarcıklıoğlu da.
Ya konuşulmuş, yani biraz hani özel yaptığım görüşmelerde biraz detay almaya çalıştığımızda, perde arkasını almaya çalıştığımızda dediğimiz gibi e, yani Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz çok fazla renk vermemiş. Hani şöyle eleştirileri anlıyorum, kabul ediyorum. Ayrıca özellikle enflasyon düzeltmesine yönelik de eleştirileri kabul ettiğini belirtiyor. Bir şeyler yapılacağını, yani kendisini bir taahhüt altına sokmak istememiş e, Cevdet Yılmaz.
Hmm.
Ama zaten şunun şurasında bir haftalık zaman dilimi kaldı. E, ben halen bu konuda bir düzenleme yapılacağını, Gelir İdaresi Başkanlığı yönüyle bir düzenleme yapılacağını, en azından bu az önce bahsettiğimiz konuya özel yatırımlarla ilgili bir düzenleme yapma kararlılığında olduklarını biliyorum. Ama tabii ki burada bir de işte az önceki örnek verdiğimiz iyi polis kötü polis örneğinde hani Maliye Bakanı Mehmet Şimşek kötü polislik e, görevini üstlenip yok ben burada kesinlikle taviz vermeyeceğim ve bu iş biraz hani kervan yolda düzülür deyip iş uygulamaya başladıktan sonra, e, sıkıntılar gördükten sonra ya da kurbanın gözü patladıktan sonra e, düzenleme yapılır mı bilmiyorum ama bu yirmi yedisine kadar ben bir düzenleme yapılacağı görüşünü halen taşıyorum.
Evet.
Yani bilgi, o bilgiyi edindik ama dediğimiz gibi çok farklı şeyler de olabilir.
Olabilir ama hani ya e, merak etmeyin o iş bizde, biz onu çözeceğiz havasında da bir yaklaşım olmamış dün anladığım kadarıyla. Ee, bir şey daha sormak
Yok, öyle bir taahhüt vermiyor. Buyurun.
Evet, bir şey daha sormak istiyorum. Bu şimdi e, çalışma e, hayatıyla ilgili bir tartışmalar var. Yeniden bir alevlenen diyeyim. Bir e, dört güne indirilecek çalışma süresi gibi, e, esnek çalışmayla ilgili bir takım uygulamalar yeniden düzenlenecek gibi bir takım tartışmalar var. Bununla ilgili olarak bir e, ilave bilgi var mı? Yani bu tartışma var ama yani ne oluyor? Bununla ilgili bir hazırlık mı var? Orta vadeli programda bununla ilgili bir şeyler görecek miyiz? Çünkü Sayın Yılmaz aynı zamanda orta vadeli programın makro hedefleri bir, yani esas çerçeve değişmeyecek ama tabii makro hedeflerle ilgili bir gözden geçirme yapılacak. Bir de bazı yapısal konulara da e, değinilecek. Orada e, bir yol haritası verilecek diyordu. Bu çalışma yaşamıyla ilgili taraf O V P'de yer alır mı?
Şimdi O V P'de zaten daha önceki O V P'lerde de çalışma hayatıyla ilgili bir takım ya da işte kolaylaştırılacak, yatırım ortamı iyileştirecek. Aslında yatırım ortamını iyileştirme koordinasyon kurulu e, toplantısı geçtiğimiz hafta yapılan, e, özür dilerim, hafta başı yapılan toplantıda e, gündeme gelen konulardan bir tanesi bu. O V P'de de yer alacak ki zaten genel geçer ifadelerle yani da, ya da özet cümlelerle O V P'de bu iş yer alıyor. Fakat e, bu az önce bahsettiğiniz ya da sıraladığınız bu şeylerle ilgili çalışma hayatındaki bu reformla ilgili tam bunu tam anlamıyla bir reform diyemeyiz. Özellikle bizim dün edindiğimiz bilgilerde yani bu günle ilgili işte yedi dört güne düşürülmesi gibi bir çalışma kesinlikle olmadığını, şu aşamada olmadığını, Tamamen bir çalışma hayatı esnekliğiyle ilgili yapılan çalışmanın tamamen bir şu anda daha taslak aşamasında e, somutlaştırılmadı. Bir de söyledikleri şu var, e, yani bu çeşitli esnek çalışma modeli bu tüm meslek gruplarının olmayacak, özellikle onun altını çiziyorlar. Sadece şu anda revaçta olan veya en çok ihtiyaç duyulan, ki Ar-Ge şirketlerinin de ihtiyaç duydukları Ar-Ge elemanları, teknoloji personeli ve yapay zeka ile uğraşan alanlar. Yani burada hem Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı H I T otuz teşvik programında hem de burada baktığımızda bu yapay zeka ile ilgili ya da bu teknoloji yatırımlarına ilişkin çok özel bir şey girişimde bulunmak isteniyor. Hayata geçirilir, geçirilmez veya başarılı olur, olunmaz bilinmez. Ama niyet şu, özellikle teknoloji yatırımlarını ayrı bir köşeye koymak ve buna ayrı bir bölüm açmak. Dolayısıyla bu çalışma hayatındaki esneklik de aslında fiili olarak var şu anda bizim çalışma hayatımızda esnek çalışma modeli var, part-time çalışma modeli var. Haftanın iki günü, üç günü çalışma modeli var. Ama e, dün konuştuğumuz e, kaynaklar, e, AK Parti kaynakları, yani bunu bir doktora uygulayamazsınız. Bunu bir e, işte mühendisin belirli bir bölümüne uygulayabilirsiniz ama e, bir öğretmene uygulayamazsınız vesaire. Ya burada meslek grupları belirlenerek ki o da çok kapsam dar tutulacak ve onlara yönelik bir esnek çalışma, yoksa haftalık kırk sekiz saatten yok kırk saate düşecek, kırk beş saatten kırk saate düşecek. Buna ilişkin bir sınırlama olacak. Böyle bir şey kesinlikle yok, en azından şu anda yok ve çok olmasını da öngörmediklerini söylediler.
Evet.
Bu biraz daha O V P'den sonra bu iş şekillenecek gibi duruyor.
Oldu peki. Çok teşekkürler.
Peki Hüseyin, çok teşekkür ederiz değerlendirmelerin için.
İyi yayınlar diliyorum.
Kolaylıklar diliyoruz.